Yarın erken seçim olsa AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misin abi?
Hayır.
Neden?
Ya durum ortada. Hala nasıl vereceğiz?
Bilmiyorum. Siz bilirsiniz.
Vermem.
Kime verirsin abi?
Valla bu durumda CHP'ye oy vermek istiyorum. CHP'ye oy vereceğim. Artık yani AKP'nin durumu ortada. Yaptıkları ortada. İnsanlarda para yok, pul yok, geçim sıkıntısı. Emeklilerin hali belli, Türkiye'nin hali belli. Daha Tayyip Erdoğan'a oy mu verilir bu durumda?
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Yarın erken seçim olsa AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misiniz?
Evet. Vermezdim.
Neden efendim?
Çünkü hayat şartları zorlaştı. Çocuklarımızı okutamıyoruz. Çok şey. Marketlerimize gidemiyoruz. Kiralar çok yüksek. Yani
Sebebi AK Parti mi? Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki AK Parti ile alakası yok ama sonuçta AK Parti'nin başında olduğu için aynen yani parti hiçbir partiyle alakası yok ama başımızda Recep Tayyip Erdoğan olduğu için diyorum.
Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı mı?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Yarın erken seçim olsa AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misin?
Yok, kesinlikle hayır yani.
Neden vermezsiniz hanımefendi?
Yani bizim şeyimize göre, görüşlerimize göre ters bir parti olduğu için yani hani biz Cumhuriyet Halk Partili olduğumuz için laik bir ülkede, çünkü bütün Cumhuriyet'le ilgili her şeyi engellemeye çalıştığı için, çünkü eğitim denen, sağlık denen hiçbir şey yetersiz yani bunlar geldikten sonra. Yani eğitime neye hiçbir zaman için önem vermiyorlar. Çünkü insan ekonomide her gün yerinde durmuyor ki yani.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomiyi, hayat pahalılığını.
Bugünkü aldığımızı yarın alamıyoruz yani. Her şeyi yani alt üst ettiler. Zengini zengin ettiler, fakiri iyice fakir yaptılar.
Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey.
Seçim olsa AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misin?
Hayır.
Neden efendim?
İyi idare edemiyor da ondan. Teşekkür ederim.
Daha ne yapsın adam? <laughs> Pardon. Bakalım ne yapacaksın şimdi, yakalandım bana.
Canın sağ olsun.
Eyvallah. Abi yarın erken seçim olsa AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misin?
Veririm abi.
Neden abi?
Veririm abi. Yollardan.
Ha?
Yollardan. Yolları güzel yaptı. Her şeyi güzel yaptı.
Diyorsun.
Diyorum.
Sebebi yollar mı abi?
Her şey.
Her şey.
Hastaneler, pastaneler. Hastanelerde eskiden çöp.
Pastane mi?
Hastanelerden boktan geçemiyorduk. Şimdi hastaneler pırıl pırıl.
Diyorsun.
Yok.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim. Beyler günaydın, iyi günler.
Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Yarın erken seçim olsa AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misiniz?
Bu yaptığınız
Konuşmanın, görüşmenin asıl amacı nedir? Yani seçime yönelik bir şey mi?
Hayır, ben kamuoyu yoklaması yapıyorum. Sokak röportajları yapıyorum.
Anladım. Yarın seçim olsa,
Erken seçim olsa, evet, AK Parti'ye ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misiniz?
erken seçim olsa, yani normal şartlarda vermem. Ama yarın,
Abi neden vermezsin diye sorarlar o zaman.
çünkü erken seçim değil, normal seçimde de vermediğim için. Ama <laughs> bence tek yönlü bir soru. Yani
Abi neden vermezsin diye sorarlar işte adama.
şöyle, ben bu soruyu kime oy, yani diğerlerine niye verirsiniz veya nasıl söyleyeyim?
Evet.
Tek yönlü bir soru bu. Yani neden ona oy vermezsiniz? Bana çok sığ geldi.
Abi vermezsiniz demiyor, verir misiniz diyorum.
Verebilirim.
Bak karış değiştirdin, gördün mü?
Yani verebilirim.
Neden verebilirsin peki?
Verebilirim. Çünkü bu sorunun şeyi alternatiflere bakmam lazım.
Neden verebilirsin? Eyvallah.
Yani ben A, B, C meselesinde değilim. Benim için önemli olan, bence insanların da biraz bu şekilde düşünmesi gerekir ki alternatifler neler sunuyor? Yani belki bu bahsettiğiniz parti, ya,
İşte yani o alternatifleri siz kendi kafanızda zaten siyasi
ben şunu söyleyeyim. Benim siyasi görüşüm şu.
tercihiniz.
Eğer bir parti benim düşüncelerime yakın bir şey sergiliyorsa bunun A, B, C olması hiç önemli değil.
Eyvallah. Aynen öyle hocam. Hepimiz için aynı şey.
Yani eğer dolayısıyla ben o yüzden sordum.
Önemli olan vatandaşın hizmeti.
Yani burada amaç işte şu anki mevcut hükümeti yermek için yapıyorsanız bunu, ben onda yokum.
Evet. Hayır canım, hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Ha,
Şeyi de soruyorum ben yani muhalif partileri de soruyorum.
örnek veriyorum. Şu anki mevcut partileri konuşursak işte temel partileri AKP, CHP, MHP, İYİ Parti.
Onları da soruyorum hocam. Bakın kanalıma.
Yani ben bu dört partiye de değişik zamanlarda farklı oylar kullandım. Çünkü o anki şartlarda onların söyledikleri daha çok hoşuma gitti benim.
Eyvallah.
Ben böyle bakıyorum olaya ve böyle bakılması lazım. Ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak Fenerbahçe kötü oynadığı zaman kötü oynadı kardeşim diyorum.
Eyvallah.
Yani hak etmedim, hak etmedi.
Taraftar söylüyor bunu yani.
Tabii ki işte statta onu desteklerken bir heyecan yaşıyorum ama bu ülkeyle ilgili konularda takım tutar gibi tamamen şey düşünemiyor.
Aynen. Eyvallah. Kesinlikle. Bu ülkenin.
Çünkü benim bir oğlum var. Ben ona karşı kendimi çok sorumlu hissediyorum. Çünkü ben belirli bir yaşa geldim.
Eyvallah.
Bu yaştan sonra benim derdim şey değil, kendimle ilgili değil. Gelecekle ilgili, çocuklarımızla ilgili.
İkimizin aynı.
O yüzden bilmiyorum, A'sı, B'si, C'si önemli değil ama şunu söyleyebilirim. Mesela Türkiye'de belirli Misyonları yüklenmiş partilerin, siyasi partiler.
Siyasiler.
Yani diyor ki, örnek veriyorum, ben milliyetçi bir partiyim veya işte muhafazakar bir partiyim veya halkçı bir partiyim.
Eyvallah.
Bunların isimlerini siz koyabilirsiniz. İşte ne bileyim milliyetçi deyince MHP diyebilirsiniz. İşte ne bileyim Zafer Partisi de diyebilirsiniz. Eğer bu parti bu söylediği şeyi milliyetçilik anlamında yapmıyorsa benim için hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Aynı şekilde işte ne bileyim isminde yine yönlendirme olsun istemiyorum. Hukuku savunan bir parti eğer hukukla ilgili bir konuda söylediği misyonu yerine getirmiyorsa benim için boş bir partidir yani.
Eyvallah.
Bu aynı şekilde işte ben halkçıyım diyen, ben milliyetçiyim diyen, ben ne bileyim şucuyum bucuyum diyen kişi eğer bunu yapmıyorsa biraz bir insan olarak ben de düşünen bir varlık olarak düşünüyorum.
Eyvallah.
Diyorum ki bu böyle diyor ama kardeşim böyle bir yönü yok. Bunu bu partileri savunan kişilerin işte siyaset, hayır siyaset böyle bir şey değil. Siyaset ben şuyum diyorsa ve ben de onun arkasından gidiyorsam öyle olması lazım. Öyle değilse ben oy vermiyorum.
Eyvallah.
Ve ben şuna inanıyorum. İnsanların toplumcu yaklaşımdan bireylerin uzaklaşması lazım. Bireysel yani hadi gidelim. Hayır kardeşim, ben bu yolda gidiyorum ve buna uygun değilse de gitmiyorum. Herkes bizde güzel bir söz vardır. İşte ateş olsan cürümün kadar yer yakarsın. Sanki negatif bir şeymiş gibi. Ya herkes cürümü kadar yer yaksın kardeşim. Benim isteğim bu. Teşekkür ederim.